Zaten biliyorsun ya. Hemen gerek yok. 2, 3 mesela. Benim torunum
Anne bak gel.
Bak nasıl dağınık düşüyor. Bak gözden alabiliyor musun? Bak bak. Bak. Dikkat et, attım bak geri düşenleri görebiliyor musun?
Evet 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 görüyorum.
Bak dağınık düşecek. Toprağla yapacaksın ki şey çek hani bir yere gelmesin.
Kurda kuşa aşağı.
Ha, evet.
Buğday atar gibi diyor. Üç defa da atacak.
Bak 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 3 kere. Biz çok bu ideyi saçtım ben biliyor musun?
Evet biliyorum.
<laughs> Ondan hani azıcık elimizi şey hani yatkın o yüzden.
Doğru, benim babam olsa benim babam da öyle ekmiş çok zamanda da.
İşte bak. Evet evet. Çok yaptık onu bayağı yaptık da.
Ona öyle diyorlarmış abi.
He?
Kurda kuşa aşağı. O yüzden üç tane.
Ha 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 işte bak bak 3 kere etmen lazım aslında. Bazı benim az geliveriyor, iki kere de bitiriveriyor. Bak iyi ayrı düşüyor bak bak iyi güzel. Bak bazı da sık gelen ye olabilir bunun için şimdi. İlk şeydi fazla kaç elinden ya. Olabilir fazla. Ama onlar bir çapulak ayarlasın. Burcu şurada durdu şöyle göreyim. Şuradan ben tam attık şöyle. Ondan ona bakıyorum ben. İki kere atmayayım bir yere.
Tamam.
Eğer artarsa o tarafın arkasını geçiveririz yine. Bir şuraya bitirelim bu yönümüzü de. Ya pek koygun yağmur yağmadı be. Şükür de güzel iyi oldu da.
Ama çok güzel yağdı yine pıtır pıtır.
Vallahi inci inci çok güzel oldu dediğim gibi. Ama acık şöyle güzel yine oldu da ne desen şey gel.
Biraz canlı yağmadı.
Ha ha canlı şey etmedi gel. Bak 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 düşen ye bak. İzler bile bak bile belli oluyor bak attığın zaman. Ben şuraya atma.
Şuraya da atmadın abi.
Buraya attım geriye dur çok atmaya sık olur işte.
Heh, tamam.
Sık olmasın. Bazı yerler sık çıkabilir bunu da. Eğer yağmur havasına denk gelirse göçürebilirsin hani. Şeye.
Tamam, oradan sonrasını ben atacağım.
Nereye? Ah buraya gel o zaman.
Evet.